Biraz da karşıya mı geçecek?
Biraz daha gerdir hocam.
Sarımsaklımız şimdi gelişmiş bir köy aslında. Yerleşim olarak çok dağınık bir köy ama yani yaklaşık 400-500 hanenin üzerinde. Ama yaşayan sayısı gittikçe düşüyor. Yani köyümüz gittikçe sıfırın altına iniyor. Bu neden? İnsanların özellikle ilk önce imarı yok, doğalgazı yok, içme suyu doğru düzgün yok ve burada yaşamak istemedikleri için şehire göç. Ama biz diyoruz ki bizim topraklarımızda herkes yaşasın, herkes burada kendini idame ettirsin. Bunun için belediyeler genellikle hep söz veriliyor ama 2018'den beri hiçbir şey yapılmadı. Köylümüz içme suyunu dahi içemiyor. Altyapı sıfır, içme suyu yok, doğalgaz yok. Yani köylünün şu anda toplanmış olduğu gibi oturacak böyle bir yerimiz bile yok. Böyle olduğu için de köylümüz diyor ki biz oy kullanmayacağız. Hizmet istiyoruz. Hizmet olmadıktan sonra biz niye oy kullanıyoruz? Tabii bunu hep dile getiriyorlar. Ama hiç kesinlikle bir şey yapılmadı. Gelip kendileri de görebilir. Bizim talebimiz bu köyün göç olmaması, herkesin tekrar köyümüze gelip yerleşmesi.
Sadece yazın gelip dürüm dondurma yedirip gidiyorlar. Biz bunları istemiyoruz. Biz suyumuzu güzelce içmek istiyoruz. Doğal gaz istiyoruz biz. Ne bileyim eksiklerimizi tamamlamasını istiyoruz. Küçücük köylerin doğal gazı var ama bizde hiçbir şey yok. Böyle yoksa oy da yok. Artık bunları istiyoruz. Düşünmüyorum, kullanmayacağım. Yapılırsa neden olmasın, tekrar devam. Evet, sandığa gitmiyoruz.
Ben de her şeyi istiyorum köyümüz için. Köyümüze hiçbir gelişme olmadı kaç senedir. Doğal gaz istiyor, suyumuzu içemiyor, hazır su içiyor. Yollarımızda bir bakım yok. Bir yol yaptırsak doğuşuyla yaptırıyor. Yapılırdı, yapılmazdı.
Duyduk işte Sarımsaklı'da da bir hak mücadelesi var, bir talepler var. Doğal olarak vatandaşın isteyeceği talepler ki bunlar istemeden belediyelerin yapması gerekiyor. Yani niye isteyeceğim ben, sen bilmiyor musun? Bilmiyorsan niye belediye başkanı oldun? Burada imar yok. Burada dibinden geçen bir doğalgaz boru hattı var. Doğalgaz çekilmiyor imar olmadığı için. Yani saçma sapan bir durum. Şurada Kayseri'nin hemen dibinde, üstelik mesire alanı olması gerekirken gözden çıkartılan bir yer haline getirilen Sarımsaklı'da insanların sokağa dökülüp hizmet yoksa oy da yok demesi Türkiye adına utanç verici bir şey.